Evet, ben Cihan Topaloğlu. 2021 YKS hazırlanan öğrencilerin hedefledikleri bölüm için yapması gereken netlerle ilgili çalışma yaptım ve bunların burada her bölüm için ayrı ayrı video serisi düzenledim. Bu videomuzda elektrik elektronik mühendisliği ki bu hafta bununla ilgili bayağı bir soru geldi. Ve ben de bunu da bu haftaki yaptığım bölümler listesine ekledim. Şimdi biraz da yordu beni çünkü çok fazla elektrik elektronik mühendisliği bölümü var. Bir de şunu fark ettim. Özellerde birçok üniversitede kontenjan dolmamış, devlette de kontenjan dolmamış. Olabildiğince her yerde elektrik elektronik mühendisliği var. Birçoğu ne hayallerle gidiyor belli değil ama biraz soru işaretleri uyandıran, kafamda eleştirilere sebep veren bir araştırma oldu bu da benim için. Şimdi nasıl yapıyorduk? Hemen onu vurgulamak istiyorum. Önce tavanda kapatan devlet üniversitesi, daha sonra ortalama kapatan devlet üniversitesi, daha sonra en dipte kapatan devlet üniversitesine, ki en dipteki kısımda çok fazla olduğu için ben içinden biraz örneklem aldım. Daha sonra özelde en yüksek, ortalama ve en altta kapatan bölümleri sıralıyorduk. Şimdi tekrar söylemek istiyorum. Elektrik elektronik mühendisliğini bu videoda paylaşacağım. 2021 YKS'de elektrik elektronik mühendisliği hedefleyen öğrencinin yapması gereken netleri paylaşıyorum. Devlette en yüksekte kapatan, tabii ki şaşırmayacağız, Boğaziçi Üniversitesi İngilizce elektrik elektronik mühendisliği kapatmış. Buna gitmek isteyen öğrenci TYT'de 113, AYT'de 78, neredeyse tama yakın. AYT'de 78 yapması lazım ve diploma notu da 95 ve üzeri olması lazım. Zaten 95'in altındaysa tam yapması lazım hemen hemen AYT'yi. Tekrar söylüyorum, 113 TYT, 78 AYT ve 95 üzeri diploma notu gerekli. Ortalarda kapatan Karadeniz Teknik Üniversitesi gözüme çarptı. Onunla paylaşmak istiyorum. KTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliğine gitmek isteyen öğrenci TYT'de 73, AYT'de 52 yapması lazım. Diploma notunu da 80 olarak kabul ettim ben. Şimdi gelelim bu problemli dediğim kısma. En dipte kapatan yerler. İşte Van 100. Yıl Üniversitesi var, Bülent Ecevit Üniversitesi var, Gazi Osman Paşa Üniversitesi var, Tokat'ta Giresun Üniversitesi var, İnönü Üniversitesi, daha bir yığın üniversite var. Dipte kapatan. Bunlara ben illa elektrik elektronik mühendisliği okumak istiyorum diyen öğrenci için bunlardan gidebileceği belirtmek istiyorum. Yapması gereken netler gayet az. TYT'de 40, AYT'de 28 net yapması gerekiyor. Diploma notu da 75 ve üzerinde olması lazım. Tabi daha azsa biraz daha neti de artırmak gerekiyor.
Şimdi devletteki durum buydu. Gelelim özele. Özelde tabii ki yine şaşırmayacağız. Bu elektrik elektronik mühendisliği hedefleyen öğrencinin her zaman gördüğü kısım tavanda Koç Üniversitesi olur. Koç Üniversitesi İngilizce burslu elektrik elektronik mühendisliğine gitmek isteyen öğrenci dereceye girmesi gerekiyor kesinlikle. TYT'de 115 TYT, AYT'de 78 yapması lazım. Diploma notu da 95 ve üzeri olması lazım. Elektrik elektronik mühendisliğinde ortalarda gözüme çarpan Özyeğin Üniversitesi'nin İngilizce ücretli elektrik elektronik mühendisliği gözüme çarptı. Burada TYT'de 72, AYT'de 52 yapması lazım. Diploma notunda 80 olması lazım. Bu öğrencinin bu bölüme gidebilmesi için. En son kapatan, en aşağıda kapatan elektrik elektronik mühendisliğinde Türk Hava Kurumu Üniversitesi İngilizce %50 burslu elektrik elektronik mühendisliği. Elektrik elektronik mühendisliği. Burada TYT'de bu Türk Hava Kurumu'nun üniversite hedefleyen öğrenci TYT'de 40 net yapması lazım. AYT'de de 28 net yapması lazım. Bu kişinin diploma notunu da 75 olarak aldım. Yine devlet üniversitesinde aldığım gibi. Gördüğünüz gibi tavanla taban arasında adeta bir uçurum var. İkisi de elektrik elektronik mühendisi oluyor ama bitirince ne yapacaklar kim bilir. Hani bir hemen gözüme çarpan en yüksek kapatan Koç Üniversitesi mesela 115'e 78 yapanla 115'e 78 yapanla 40'a 28 yapan, yani ikisinin toplamından daha fazla AYT yapmış. Aynı bölüm bitirecekler. Tabii ki burada da o zaman yine şu göze çarpıyor. Öğrencilere her zaman dediğim kısım benim. Üniversite sana imkan yaratır. Kendini dolduracak olan, kendini geliştirecek olan sensin. Eğer elektrik elektronik mühendisliği üzerine gitmek istiyorsan ama sınav sisteminde istediğin sonucu elde edemiyorsan, gerek stresten gerek farklı sebeplerden ötürü, o zaman ne yapacaksın? Elektrik elektronik mühendisliğine gittiğinde orada mutlaka en az bir dil öğreneceksin. Alandaki tüm derslere hakim olacaksın. İyi yerlerde staj yapacaksın ki o altta kapatan yer kişi bitirince bir yerde iş sahibi olabilsin. Bu çok ama çok önemli. Bu kısma dikkat etmenizi istiyorum. Evet, yine bir videonun sonuna geldik. Her zaman dediğim gibi sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bol bol sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir süreç diliyorum. Sınava hazırlanan öğrencilere başarılar ve kolay gelsin diliyorum.